Bu çalışmamızda modellerimizin analizlerini gerçekleştirirken modellerimizin sahip olduğu keskin kenarların analiz sonuçlarını nasıl etkilediğini hep birlikte görmüş olacağız. Burada gördüğünüz gibi L şeklinde bir parçamız var. Bu parçanın iç kenarında bir radyüs atılmış. Bu kenarı kaldırdığımızda modelimiz şu şekilde keskin köşeye sahip olacak şekilde bir konfigürasyon meydana getirmiş oluyor. Bu keskin köşe bizim sonuçlarımızı nasıl etkiliyor, ne görmemiz gerekiyor? Kısaca bunu gözlemlemiş olacağız. Çalışmamı gerçekleştirmek üzere L bracket isimli parçamı açıyorum. Parçamı açtığımda ve konfigürasyonlar sekmesine geldiğimde bu parça için iki tane konfigürasyon hazırlandığını görüyorum. Bir tanesi fillet isimli konfigürasyon, bir tanesi no fillet isimli konfigürasyon. Biz no fillet isimli konfigürasyonu kullanarak keskin kenar köşelerin parçalarımızın analizinde sonuçlarımızı nasıl etkiliyor bunu görmüş olacağız. Ve fillet isimli konfigürasyonu kullanarak da bu bölgelerde yapacağımız yumuşatmaların sonuçlarımızı nasıl iyileştirdiğini gözlemlemiş olacağız. İlk önce no fillet isimli konfigürasyonu aktif hale getiriyorum ve bu konfigürasyon için bir etüt hazırlıyorum. Simulation sekmesinden New Study, Statik Analiz, etüdümün adı varsayılan, tamam diyorum. Daha sonra diğer tanımlamalarımı yapmaya devam ediyorum. Sol tarafta analiz ağacına baktığımda malzemenin zaten atanmış olduğunu görüyorum. Bu parçamı tasarlarken malzemenin zaten belirlenmiş olmasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla burada yeniden tanımlama yapmak zorunda kalmıyorum. Devam ediyorum. Parçamı sabitlemek üzere Fixtures'a sağa tıklıyorum ve Fix Geometry diyorum. Sabitlemek istediğim yüzü seçiyorum ve işleme tamam diyorum. Daha sonra External Loads'a sağ tıklayıp Force diyerek sisteme uygulamak istediğim kuvveti nereye uygulamak istiyorsam seçimini yaparak belirtiyorum. Yalnız burada uygulamak istediğim kuvvet bu şekilde yüzey dik değil, benim belirteceğim bir doğrultuda olması gerekiyor. Dolayısıyla bunu tanımlayabilmek için komut arayüzünden Selected Direction'ı kullanıyorum. Selected Direction'ı kullandığımda altında yön tayin edebileceğim bir kutucuk çıkıyor. Buradan geliyorum. Yönümü tayin etmek üzere bir kenar seçiyorum. Böylece seçtiğim kenarın buraya aktarıldığını görmüş oluyorum. Bakın hemen kuvvetlerimin yönü değişmiş oldu. Şu anda kuvvetlerimin yukarı doğru olduğunu söylüyor. Kuvvetin doğrusunun yukarı doğru olduğunu söylüyor. Dolayısıyla ben burada kuvvetimin yukarı doğru olmasını değil, aşağı doğru olmasını istiyorum. Geliyorum buradan Reverse Direction seçiyorum. Kuvvetime dokuz yüz Newton değerini yazarak işleme tamam diyorum. Bu tanımlamayı yaptıktan sonra Modelimin mesh'ini hazırlamak üzere mesh'in üzerine sağ tıklıyorum ve Create Mesh diyorum. Burada varsayılan değerlerde hiç dokunmadan sadece mesh parametrelerinden oluşturulacak mesh elemanların boyutlarını göstermek istiyorum. dört nokta seksen bir milimetre civarında mesh elemanları bulunan bir mesh yapısı oluşturulacak. Tamam diyorum. Böylece modelim için ilk mesh'imi oluşturmuş oluyorum. Bundan sonra geriye sadece modeli çözdürmek kalıyor. Ancak bu modeli farklı mesh değerlerinde tekrar tekrar çözdürmek istiyorum. Ve bunu yaparken de Rectangular Hollow Plate isimli çalışmada olduğu gibi aynı etüt üzerinden gitmek istemiyorum. Devam etmek istemiyorum. Dolayısıyla aynı etüdün farklı versiyonlarını oluşturmak üzere etüdümü altta bulunan etüdüm için oluşturulmuş sekmenin üzerine sağ tıklayarak çoğaltıyorum. Ve bir isim giriyorum. Böylece aynı özelliklere sahip tamamen aynı iki farklı etüt hazırlamış oluyorum. Mesh birde varsayılan etüdüne nazaran daha da iyileştirilmiş bir mesh yapısı oluşturmak istiyorum. Ancak yine Rectangular Hollow Plate isimli çalışmadan farklı olarak bu iyileştirmeyi bütün modelde yapmak istemiyorum. Benim belirleyeceğim, benim için önemli olan lokal bir bölgede gerçekleştirmek istiyorum. Bunu nasıl gerçekleştireceğim? Bunu gerçekleştirmek için de yine sol tarafta analiz ağacında mesh'in üzerine sağa tıklıyorum ve buradan Apply Mesh Control diyorum. Apply Mesh Control kullanarak bütün modeli iyileştirmek yerine sadece benim istediğim yerlerde, bölgelerde lokal mesh uygulamaları yapabiliyorum. Kenarı seçiyorum. Bu kenar için parametrem iki nokta dört yüz altı milimetre. Hatırlarsanız genel mesh ayarlarımızda dört nokta seksen bir civarındaydı. Yani burada daha küçük elemanlar kullanmış olacağız. Ve bu farklı boyutlardaki elemanlar arasındaki boyutsal geçişi de buradaki A bölü B oranı bize belirlemiş olacak. Yani iki nokta dörtten dört nokta seksen bire bir buçuk kat, bir buçuk kat oranlarla geçiş yapmış olacağız. İşleme tamam diyorum. Mesh'imi tekrar çözdürüyorum. Böylece Mesh bir isimli etüdüm içinde mesh'imi hazırlamış oldum. Dikkat edin, bu bölgede genel yapıya göre daha yoğun, daha sık bir yapı görünüyor. Bu bölgeyi biraz daha yoğunlaştırmak istiyorum. Daha küçük elemanlar kullanarak daha iyi taklit etmek, böylece daha iyi sonuçlar almak istiyorum. Hemen Mesh birin üzerine sağ tıklıyorum. Duplicate diyerek kopyalıyorum.
Ve bir isim giriyorum Mesh iki diye. Yeni bir konfigürasyon, yine Mesh bir ve Mesh iki tamamen ikiz etüt çalışmaları. Geliyorum sol taraftan Mesh'imin yanındaki artıya tıklıyorum. Onun altındaki Mesh kontrolün yanındaki artıya tıklıyorum. Ve lokal mesh uygulaması yaptığım kontrol birin üzerine sağ tıklayarak Edit Definition yani tanımı düzenle diyorum. Yine kenarımız burada seçili. Buradaki mesh parametresini daha da küçülteceğiz. sıfır nokta beş yüz sekiz milimetre yapacağız. Böylece o bölgede daha yoğun elemanlar kullanmış olacağız ve daha hassas sonuçlar almış olacağız. Tamam diyorum. Mesh'in üzerine sağ tıklıyorum. Create Mesh diyorum tekrar. Tekrar çözdürdüğümde evet, burada yapımın daha yoğun olduğunu artık görebiliyorum. Burada sıfır nokta beş yüz sekiz milimetrelik elemanlar kullanılırken modelimin genelinde dört nokta seksen bir milimetrelik elemanlar kullanılmış oluyor. Böylece bütün modeli değil, benim için önemli olan yeri hassaslaştırmış oluyorum. Böylece hem zamandan hem işlemciden tasarruf etmiş oluyorum. Bütün bu tanımlamaları yaptıktan sonra bunları istersek hepsini aynı anda çözdürebiliyoruz. Bunun için yapmamız gereken şey yukarıda Simulation sekmesinde bulunan Run komutunun altındaki tırnağa tıklayarak Run All Studies yani bütün etütleri çalıştır demek. Seçtiğimde bütün etütleri çalıştırmış, çözdürmüş oluyorum. Şimdi sıra geldi bu üç etüdün sonuçlarını karşılaştırmaya. Böylece Rectangular Hollow Plate isimli çalışmada olduğu gibi gerilme değerlerimiz birbirine yakın değerler mi çıkıyor yoksa farklı değerler mi çıkıyor? Bunları gözlemleyeceğiz. Peki bu üç etüdü nasıl karşılaştıracağız? Bunun için Compare Results komutunu kullanmamız yeterli. Compare Results komutunu tıkladığım zaman komut arayüzünde bana hangi sonuçları karşılaştırmak istediğimi gösteren seçenekler çıkıyor. Burada ben Manually Select Results to View diyorum. Yani gösterilecek sonuçları manuel olarak seç diyorum. Burada varsayılan isimli çalışmada yani etütte stres biri, Mesh bir isimli etütte stres biri ve Mesh iki isimli etütte stres biri bana göstermesini istiyorum ve işleme tamam diyorum.
Böylece bütün etütleri aynı pencerede gözlemlemiş sonuçlarını görmüş oluyorum. Şimdi bakalım varsayılan isimli etüdümüzün sonucu. Von Mises gerilmesi altmış üç megapascal. Mesh bir isimli çalışmanın sonuçlarına bakıyorum. yetmiş megapascal. Ve Mesh iki isimli çalışmanın sonuçlarına baktığımda yüz kırk megapascal. Normalde bizim Rectangular Hollow Plate isimli çalışmada olduğu gibi sonuçlarımızın mesh parametreleri iyileştirildikçe, yani daha yoğun, daha küçük mesh elemanları kullandıkça sonuçların bir yere yakınsadığını görmemiz gerekiyordu. Ancak burada keskin köşe olduğundan dolayı, ancak burada keskin köşe olduğundan dolayı buradaki değerimizin daha da arttığını görüyoruz. Eğer ki biz daha küçük mesh elemanları kullansak, daha yoğun bir yapı kullansak o bölgede buradaki değerin daha da arttığını göreceğiz. Peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Eğer ki çalışmalarınızda bu tarz keskin köşe kenarlarınız varsa bu bölgeleri sizin bu örnekte yapacağımız gibi yumuşatmanız, en azından bir radyus eklemeniz gerekecek. Peki bu nasıl olacak? Tanımlamadan çıktım. Varsayılan mesh'in üzerine sağ tıklıyorum. Çoğalt diyorum. Buraya tekrar radyuslu diye yeni etüdümün adını yazıyorum ve kullanılacak konfigürasyonu no fillet değil fillet diyorum. Yani artık bana radyuslu olan konfigürasyonu gösterecek. Seçiyorum. Tamam diyorum. Böylece yeni etüdüm oluşmuş oluyor. Ancak burada farklı bir konfigürasyon kullandığımdan dolayı bana analiz ağacını pasif hale getirmiş olacak. Benim ilk önce bunu burada herhangi bir yere sağ tıklayarak konfigürasyonu aktif hale getirmem gerekiyor. Konfigürasyonu aktif hale getirdikten sonra mesh parametrelerini yeniden ayarlayacağım. Önce radyusun bulunduğu bölgede lokal bir mesh ayarlaması yapıyorum. Mesh'in üzerine sağ tıklıyorum. Apply Mesh Control diyerek radyusun yüzünü seçiyorum. Ve buradaki radyus değeri için sıfır nokta yedi yüz altmış iki milimetre değerini giriyorum. Ve bu radyustan parçanın geneline mesh yapısının daha yumuşak geçmesi için A bölü B oranını biraz daha küçültüyorum. bir nokta beşten bir nokta ikiye geçiriyorum. Böylece daha yumuşak bir geçiş sağlamış olacağım. Tamam diyorum. Mesh'in üzerine sağ tıklayarak tekrar Create Mesh diyorum. Tamam diyorum ve işlemi yeniden çözdürüyorum.
Ve analizimizi çözdürerek sonuçlarımı almış oluyorum. Az önceki değerleri hatırlarsanız altmış üç, yetmiş ve yüz kırk gibi değerlerdi. Bu yüz kırk buradaki keskin köşenin geometrisinden dolayı, mesh'i düzgün oluşturamadığımdan dolayı benim sonucumun sonsuza ıraklamasına neden oluyordu. Bu bölgeyi yumuşatarak, bir radyus kullanarak, yumuşatarak değerimin daha gerçekçi olmasını sağlamış oldum. Ne kadar çıktı değerimiz? yüz iki megapascal civarında. Artık ben buradaki çalışma için benim bu parçam üzerine meydana gelecek olan gerilmenin yüz megapascal civarında olabileceğini söylemiş oluyorum. Analizlerinizi gerçekleştirdikten sonra eğer isterseniz analiz sonuçlarını daha detaylı inceleyebilirsiniz. Örneğin şu anda biz stres bir gerilmesini, yani von Mises gerilmesini incelemekteyiz. Eğer ki sol tarafta analiz ağacında Results klasörünün altında stres birin üzerine sağ tıklarsanız burada Section Clipping ya da I S O Clipping gibi araçlarla modelinizi daha iyi, daha detaylı inceleyebilirsiniz. Örneğin Section Clipping aracını kullandığınızda aynı parçalarda ve montajlarda olduğu gibi analizinizi gerçekleştirdikten sonra modellerinizin yine kesitlerini alarak iç bölgelerinde meydana gelen gerilmeleri görebilirsiniz. Yine aynı şekilde tekrar stresin üzerine sağ tıklayıp Section Clipping'i seçip kesit görünümü geri kapattığımda ve I S O Clipping'i kullandığım zaman bu sefer de benim tanımlayacağım özel bir değerin altında veya üstünde kalan değerleri gösterebiliyorum. Örneğin bana yüz megapascal'ın altında kalan yerleri veya üstünde kalan yerleri göster diyebiliyorum. Bu şekilde dilediğim tanımlamaları yaparak parçamın iç yapısını daha iyi anlama ve daha iyi inceleme imkanına sahip olmuş oluyorum.